Eline ne oldu?
Hiç.
Kavga mı ettin?
Yok. Biraz kum torbasına yüklendim.
Kerem, ben bir salaklık yaptım. Sana geldim, yapamayacağım dedim. Sen her şeyi göze almıştın. Ona rağmen hayır dedim sana. Ne kadar büyük bir aptallık yaptığımın farkındayım şimdi.
Ne oldu sana?
Ne olduysa oldu, boş ver. Artık hiç kimsenin önemi yok bizden başka. Ne Melis'in ne de bir başkasının.
Peki Cihan Hoca'nın?
Onun da. Bak bazen hayattan öyle tokatlar yersin ki, ki ben alasını yedim. O yüzden artık başkaları için üzülmeyeceğiz. Başkaları için birbirimizden vazgeçmeyeceğiz. Biz yanlış bir şey yapmadık ki. Utanılacak bir şey de yapmadık. Tamam mı? Yani benim için tamam. Öyle işte.
Peki ne değişti?
Ben değiştim. Ama ne olduğunu sorma. Anlatırım, tamam mı?
Tamam. Zeynep, sen benim başıma gelen en güzel şeysin.
Yok artık. El ele gelmişler.
Melis gelecek mi acaba?
Hiçbir fikrim yok da. Bu ne ya?
Abi siz de benim gördüğümü görüyor musunuz şu anda?
Evet.
İyi çünkü ben delirmeye başladım düşünmüştüm de. Rahatladım şimdi bayağı.
Saman altından sürütüyorlarmış işte arkadaş. Çıktı foyalar ortaya.
Kerem buradayken patlasaydı bu olay daha acayip olurdu.
Değil mi? Bence de. Kerem uçup gitti. Bakalım geride kalanlar ne yapacak?
Ya lütfen bir şey yapma. Lütfen. Lütfen.
Ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey sormadım.
Ya vallahi benim hatam değil.
Kerem lütfen ya yap.
Benim hatam değil.
Sus.
Lütfen. Hadi bırak ne olur.
Ağzını aç. Aç. Aç, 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 aç. Ha. Çiğne. Ha. Çiğne.
Kerem bir gelir misin? Ben sana anlatacağım her şeyi. Lütfen gel benimle. Çekil. Bir sakin ol. Bak. Biz bahçede toplanmıştık konuşma için.
Ne konuşması?
Ya baba... E, Cihan Hoca döndükten sonra herkesi toplayıp bir konuşma yapmak istedi. İşte toplandık, tam konuşma başladı. Yukarıdan bu kağıtlar gördün, kağıtlar düşmeye başladı işte.
Zeynep neden söylemedin bana?
Ya söyleyecektim ama olmadı. Ben senin sinirlenmeni istemedim.
Kimin yaptığını biliyor musun? Zeynep. Bak Zeynep biliyorsan söyle.
Ya bunun bir önemi yok ki artık. Yani olan oldu sonuçta, ne fark eder?
Ya nasıl ne fark eder? Bak sen söylemezsen zaten bulacağım.
Ya Kerem, ya bir sakin olur musun önce? Biz seninle ne konuştuk bugün?
Ya Zeynep bunun konuştuklarımızla hiçbir alakası yok. Artık herkes ayağını denk alacak. Neden biliyor musun? Çünkü Kerem Sayer is back.
Ya Kerem.
Mert! Herkesi tiyatro salonuna şimdi hemen hadi. Ne bakıyorsunuz hadi?
Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Aşağı. Kerem ne oluyor abi?
Ben bunun hesabını soracağım. Benim kız arkadaşımı hiç kimse rezil edemez. Anladın mı? Hiç kimse. Ne oluyoruz ya? Ha? Üç beş gündür yokuz, herkes kim olduğumu unutuyor. Ben göstereceğim, herkese güzel bir şekilde göstereceğim Kerem Sayer kimmiş.
Bir dakika dur dur bir şey söyleyeceğim ben sana.
Ne?
Ya bir dur bir şey söyleyeceğim ama... Yani çok şey vermeyeceksin işte. Çok...
Ne?
Çok sinirlenme yani. Ya nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ki oğlum.
Tamam o zaman söyleme Can. Tamam mı? Söyleme.
Oo, hoş geldiniz efendim.
Ne işin var lan senin burada?
Yapma. Aksesuarda giymedik bu üniformayı.
Ne diyor bu?
Abi sana söyleyecektim de işte. Bizim okula geldi bunlar.
Lar.
Bunun da kardeşi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.